Vazgeçilmezi fanlı elektrikli ısıtıcılarımız geldi. Bilginiz olsun. Metaldir. İster sanayi tipi ister ev tipi kullanabilirsin. Sana şimdi bilimsel bir tanıtım yapacağım. Gel. Bak elimdeki termal kamera. Termal kamerayı şu şekilde gösterdiğin zaman bak görmüş olduğun gibi 188 dereceye kadar ısı yayma özelliği var. Gösteriyor mu termal kamerada? Bak görmüş olduğun gibi 188 dereceye kadar ısı yayma özelliği var. Şimdi diyeceksin ki termal kamera bozuk. Bak gel. Şurada ne gösteriyor? 21 gösteriyor. Görmüş olduğun gibi. 21 gösteriyor. Şu şekilde al ampule tut. Bak ampulde görmüş olduğun gibi sıcaklığını 75 derece gösteriyor. Ama cihaza tuttuğun zaman 188 derece gösteriyor. Cihaz görmüş olduğun gibi güçlü bir şekilde ısı vermektedir. Buradan ısı ayarını falan yapabilirsin. Zaten dükkana geldiğin zaman dükkanın içerisinin bununla ısındığını da göreceksin. Metal kasadır, bilginiz olsun. Fan üflüyor. İster sanayi tipi sanayide kullan, ister evde kullan. Güzel bir şekilde, tasarruflu bir şekilde evinde ısınabilirsin. Almak isteyen varsa fiyatı 2500 TL. İster gel dükkandan al, ister WhatsApp'tan yaz.